Merhaba sevgili arkadaşlar, Meltem'in mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz lezzetli mi lezzetli, hafif mi hafif bir tatlı tarifi vereceğim. Gerçekten arkadaşlar bu tatlıya bayılacaksınız. Hadi gelin dilerseniz başlayalım. Malzemelerimiz 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı nişasta, şöyle 1 yemek kaşığı un ve 1 paket vanilya. 1 litre de süt ekliyorum ve muhallebimi ocağa gönderiyorum. Muhallebimizi orta ateşte bu şekilde karıştırarak pişiriyoruz. Piştikten sonra içine 1 su bardağı kavrulmuş kadayıf ve 1 su bardağı Hindistan cevizi ekleyeceğiz. Muhallebim oldu. Ocaktan aldım. İçerisine şöyle çok az limon kabuğu rendesi koyuyorum. Tamamen ferahlık vermesi açısından dilerseniz koymayabilirsiniz bunu. Sonrasında 1 su bardağı Hindistan cevizimi ve 1 su bardağı kavrulmuş kadayıfımı içine ilave ediyorum. Ve bunu güzelce karıştırıyorum. Sudan geçirdiğim bir kabın içine karışımımı bu şekilde döküyorum. Tatlımı buzdolabına gönderiyorum. 3-4 saat dinlenecek. Sonrasında servise hazır olacak. Tatlım dolapta dinlendi. Şu an servise hazır. Üzerine ben meyve koyacağım. Muz ve çilek. Dilerseniz jöle koyabilirsiniz. Tatlı jölesi, çikolata sosu koyabilirsiniz. Burası tamamen size kalmış. Şimdi ben bunları muz ve çilekle süslüyorum. Meyvelerimi bu şekilde koydum arkadaşlar. Üzerine de şu Kartdor'un meyve şöleni, dondurmaların üzerine, pastaların üzerine döktüğümüz sostan dökeceğim. Tatlımız hazır sevgili arkadaşlar. Dilerseniz üzerine hiçbir şey koymayabilirsiniz. Çünkü öyle de çok lezzetli oluyor. Ben tamamen görüntü amaçlı yaptım üzerindekileri. Umarım sizler de bu tarifimi dener ve beğenirsiniz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.